Biz hiçbir zaman P K K olarak algılanmadık. E şimdi kendisi kalkıp bir bahane arayıp da işte bunlar P K K'dir falan, e, bu açıkça gösteriyor ki bir Kürt kazanımlarının karşısında duruyor. Yani Kürt halkının kimliğine karşı duruyor. Şimdi biz burada Suriye'de ne istiyoruz? Yani biz kendi evimizin içini diğer Suriye oluşumlarıyla, yani Araplarla diyelim, Süryanilerle, Türkmenlerle kendi aramızda bir bir sosyal sözleşme imzalamışız, bir sistem kuruyoruz. Demokratik Suriye kurmak istiyoruz. Şimdi bunlara karşı çıkıyor. Yani çünkü orada Suriye'de bir Kürt kimliği kazanılacak veyahut da bir Kürt'ün statüsü olacak. E buna karşı çıkmak için çeşitli bahaneler arıyor. Bir defa daha önce mesela iki seneden beri bizim verdiğimiz mücadele vardır. Kalkıp bir defa işte bunlar rejimden yanadır ki biz iki bin dörtten beri zaten rejime karşı bir mücadelemiz vardır. Bunlar hepsi gör, görmezden geliyor. Ondan sonra da işte bilmem P K K'dir falandır. Yani bazı bahaneler böyle arayıp bizi hep dışlamak istiyor. Yani aslında gerçekten de Kürt kazanımlarına karşı çıkıyor.